Oğlum çok zayıfız lan bu hafta. Şş, ben sana bir şey diyeyim mi? Şuradan. Araya araba görüntüleri falan atacağız, tamam mı? Hızlı böyle araba, hızlı araba geçiyor. Tamam mı şuradan? Şu, şş, bir dakika. Bak Rumeli Hisarı'ndaki dördüncü haftamız, tamam mı? Bak Rumeli Hisarı'ndaki dördüncü haftamız, daha kimse aymadı şuradan. <laughs> Alo. Ha ne haber Canan ya? İyi vallahi ya Canan, biz bu acur arazi çekiyoruz ya. Kız bulamadık ya. Biraz prodüksiyonda problemler yaşıyoruz. Geç ödeme falan oldu. Ee, kız kız bulamıyoruz karttan. Bir beş dakika Rumeli Hisarı'na uğra. Gözün seveyim. Sevgili izleyenler, California'yı gezer. Geldi mi Canan, geldi mi? California'ya geçerken sen şöyle geç Canan şimdi. Şöyle şöyle yürüyormuş gibi yap. İşte California köprüsü sevgisi. Hi, I'm sorry, excuse me. How are you?
Fine, thank you.
What's your name?
Kelly?
How old are you?
I'm twenty-three.
yirmi üç yaşında sevgili seyirciler. Bu kızımız yirmi üç yaşında. Gerçekten inanamıyoruz. Hayat yaşlandırmış, çökertmiş sevgili seyirciler.
Uh, yeah?
You don't understand Turkish.
I don't understand.
Okay. How, how much is your jacket?
Uh, this is twenty dollars.
twenty dollars on...
But for you, fifteen.
Ee, sevgili seyirciler, bu ceketi yirmi dolara almış. On sale, on sale.
Uh, yeah.
Ee, o her zaman ucuzluktan giyinirim diyor sevgili seyirciler. yirmi dolara almış ceketi ama benim için bana on beş dolara veririm diyor. Şırdan kız beni çok sevdi oğlum. Kız beni çok sevdi şırdan.
Yeah. Let's take 'em back.
Uh, how much is uh, that uh, shoe that on your uh, that's maybe it's the bak bak bizim buna çek.
Uh-huh. Coming up, I was confused. My mama kissing the girl.
El sallayın lan.
Confusion occurs coming up in the cold world.
El sallayın lan.
Daddy ain't around, probably out committing felonies.
Sevgili izleyenler, California'daki kolej bebeleri, inanamıyorum.
My favorite rapper used to say, check, check out my melody. I wanna
Evet, e,
This was on sale also, ninety-nine dollars and ninety-nine cents.
live good. Ring, told me if I pass, I get a sheet.
evet sevgili izleyenler, doksan dokuz dolar ve doksan dokuz sente bin dokuz yüz doksan dokuzda alınmış bu ayakkabılar sevgili izleyenler.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get
İşte sevgili seyirciler, California'yı gezerken Kelly adında son derece güzel, süper intelligence'ı yüksek e, ve self confidence'ı son derece yerinde bir insanla konuştuk sevgili seyirciler.
out of me. No Cadillac, no perms you can't see.
Yes, kiss me.
Motherfucking B I G. Now shorty, she in the club, she dancing for dollars.
Hi Turkey.
She got a thing for that.
Tamam şuradan. Tamam, yeter mi? Sağ ol Canancığım ya.
Ya hiç önemli değil.
Çok valla.
Şu an- Bak, nerede olursan ol beni çağır. Tamam mı? Yardım ederim sana. Problem değil.
We gon' sip Bacardi like it's your birthday.
And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You find me
Şırdan. Oğlum çok iyi oldu oğlum canlandı lan. Ha? Vallahi çok iyi oldu. Şimdi buraya hazır gelmişken bir bölüm daha atalım mı be? Ha? Atalım mı? Sevgili seyirciler, işte California ve işte Fransa'nın ünlü Monparnas Tepesi sevgili seyirciler. Aa kıza bak. Şuradan kıza. Excuse me, excuse me. Come here please. Come here please. Hi.
Hi.
What's your name?
Uh, Cindy.
Cindy, where are you from?
İtalya.
Sevgili izleyenler, işte Fransa'nın Monparnas Tepesi'ni gösterirken İtalyan Cindy'ye rastladık sevgili izleyenler.
You know I do my thing. I'ma get my drink on and party like it's okay. Trust
Oh, what a beautiful t-shirt. How much is that?
forty euro.
Kaç?
forty euro.
forty. kırk diyor. kırk diyor şuradan, kırk diyor kız. İçindeki tişörte kırk euro diyor sevgili. Buraları hep şey şuradan, tamam mı? Dın dın fifty cent dın dın. Birazdan kızdan detay da alırız. Orada da hep fifty cent tamam dın dın. Biz başarıya ulaştıysak fifty cent sayesinde ulaştık. Ben sana söyleyeyim.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party.
Oh, there is a tattoo here. Turn around. Aa dur. Burada bir tane tattoo var. Dövme var kızın sırtında. How much is that?
Onu bilmiyorum ki ya. Yani.
Bilmiyorum gibi davranacak.
Ee, yani.
Bilmiyorum gibi davranacak.
Ee,
Sevgili izleyenler, bu tattoo'ya on beş euro, on beş euro vermiş sevgili izleyenler. Where are you going with this hat? Huh? Where are you going with this hat? Where is your mother and father? Anam baban nerede? Bu kafayla nereye gideceksin? Where is your mother and father? What are you going to this hat? Going. You are going to Italy. Sevgili izleyenler, kız bu kafayla İtalya'ya giderim diyor. Ayağım şey. Kız, kız bu kafayla İtalya'ya giderim diyor sevgili izleyenler. Şuradan hep altına fifty cent. İtalya deyince Pavarotti İtalya be. Pavarotti İtalya be.
Largo il factotum della città, largo.
A- annesi mi arıyor kızın? Versene. Sevgili izleyenler, kızın annesi aradı. Çok zor bir durumdayım. İnşallah geçerim bu sınavı şuradan. Hi mama. How are you? Fine thanks. How old are you? Fine thanks. Let's talk about your clothes, mother.
You do you, man, cause me, I'm gonna do my You know I do my thing.
Yes. How about your jacket? Yes.
My drink on and party like
fifty dollars. Sevgili izleyenler, kızın annesinin şu anda üzerinde on beş dolar ceket varmış sevgili izleyenler.
slow mo. When they hear the kid in the house, they're like, oh no.
Now say, now kiss me and then say hi to Turkey.
fifty got them low again. They open again, and I'm sipping on that juice and gin. You can find me in the background, burning that backwood, styling, stunting, doing my two.
Hi to Turkey.
Kiss me again.
This is one for music, now blend in with me as I proceed to break it down. It's always off the chain, man. When I'm around,
Ha, hadi Turkey.
Hi to Turkey.
İşte sevgili seyirciler, Fransız kızları da French kiss'e meraklıymış sevgili seyirciler. Kız bana French kiss yaptı yanağıma şırdan. Kız bana yanağıma French kiss yaptı şırdan.
Man, I get it poppin' in the club. Everybody show me love. Let's go. You know I got.